Geçtiğimiz günlerde samanların arasında doğum yapan bir anne kedi dikkatimi çekti. Yavrularını öyle bir özenle gizlemiş ki en kuytu köşeyi seçmiş. Samanlar gelince üstleri kapanacak, derinde kalacaklar diye düşündüm ve onları bulduğum ilk sepete daha güvenli bir şekilde yerleştirdim. En azından ezilme ya da havasız kalma riskleri olmayacak. Bu vesileyle başka bir konudan daha bahsetmek istiyorum. Eskiden köyde kedi sayısı çok azdı. Olanlar da genelde evin bir köşesinde yaşar, fare yakalar, kendi halinde gezerdi. Üstelik çoğu da erkek olurdu. Ancak son yıllarda büyük şehirlerde bakılamayan, sokağa da bırakılmak istenmeyen kedileri köylere bırakmaya başladılar. İlk başta bir iki taneydi ama zamanla sayıları hızla arttı. Özellikle dişi kedilerin peş peşe doğum yapmasıyla durum bambaşka bir hal aldı. Şimdi neredeyse her evin altında üçer beşer yavrularıyla birlikte kediler yaşıyor. Sayı hızla artıyor. Şu an köyümüzde kedi nüfusu en az 50'yi geçmiş durumda. Belli ki bu sayı daha da artmaya devam edecek. Her canlı gibi onların da yaşamaya hakkı var. Ancak kontrolsüz çoğalma zamanla hem kediler için hem de insanlar için bazı sorunları da beraberinde getirebilir. Belki ileride topluca kısırlaştırma gibi çözümler düşünülür ama şimdilik biz elimizden geldiğince hem onları korumaya çalışıyoruz hem de yaşam alanlarımızı birlikte paylaşmaya gayret ediyoruz.